Neml suresinin on dördüncü ayetinde ve cahadu biha, yani Firavun ve hanedanı e, o Musa ve Harun'un gösterdiği belgeleri inkardan geldiler. İnkardan gelme kelimesine uygun. Yani aslında o belgeleri çok iyi, o onların peygamber olduğunu gösteren belgeler de inkar ettiler. Vesteykanete enfusum, ama içleri ona kesin olarak kanaat getirmişti ki bunlar Allah'ın elçisidir. Yani bir başkasının bunu yapması mümkün değildir. Peki neden böyle yaptılar? Zulmen ve uluvva, kendi üstünlükleri devam etsin ve zalimlik yapsınlar diye. Şimdi mesela tekrar örneğimizi devam ettirelim. Şimdi Suat Hoca bir okulda müdür. Oraya birisi geliyor, diyor ki ben buraya öğretmen olarak tayin edildim ya da ben buraya müdür olarak geldim diyor. Yahut müdür yardımcısı tayin geldim diyelim. Şimdi bu da, bu da onu sevmiyor. Belgesine bakıyor. Gerçekten Milli Eğitim Bakanlığı'ndan hazırlanmış. Ben seni kabul etmiyorum. Bu belge yanlış, sahte diye geri çevirdin. O zaman suçlu duruma düşer misin? Kesinlikle suçlu olursun. Ve de cezayı hak edersin. Peki neden? Bu adamı, çünkü sen kendin belgenin gerçek olduğunu gayet iyi biliyorsun. Adama, ama adamın burnunu, burnunu sürtmek için bunu yapıyorsun. Yani bir hafta on beş gün işe başlamasın. Bu da şeydir. Bu arada ben bazı işlerimi göreyim. İşte şimdi Firavun olayını düşünün. Musa Aleyhisselam'a boyun eğecek olsa o bölgede buranın en büyük efendisi benim diyor, değil mi? Şey, Firavun, ene rabbukumul a'la diyor. Sizin en yüce efendinizim diyor orada. İsa Aleyhisselam'ı kabul ettiği zaman, şimdi Musa Aleyhisselam'ı kabul ettiği zaman böyle bir konumu devam eder mi onun? Eder mi sence? Edemez. Edemez. O zaman ne yapacak? Her konuda Musa Aleyhisselam'a soracak. Bu yaptığımız doğru mudur diye. Ya da Musa Aleyhisselam şunları şunları yapın, şunları şunları yapmayın dediği zaman baş üstüne demesi gerekecek, değil mi? Ve baş üstüne demek istemediği için her ne kadar Musa Aleyhisselam gerçekten Allah'ın peygamberi olsa da bunu kabul etmiyor. Orada bak neden diyor Allahü Teala burada ve cehadu biha, O mucizeler karşısında inkardan geldiler. Görmezlikten geldiler. Vesteykanet enfusum, halbuki içleri kesin olarak bir kanaate varmıştı. Musa Aleyhisselam'ın gösterdiği belgelerin doğruluğuna dair kesin bir kanaati vardı. Ama bunu yapmasının sebebi zulmen ve uluvva. Onlara Musa Aleyhisselam sen kim oluyorsun diyor. Yani bunlar, bunlar bizim kölelerimiz ya. Sen kim oldun da geldin başımıza geçtin. Yani bu karşısındakini küçümseme şeyi var. Ve kendisini üstün görme. Hakimiyet bende kalsın. Bu iki şeyden dolayı. Şeylerde genellikle bu iki özellik hemen herkeste, yani yoldan çıkan hemen herkeste gözükür. Ee, zaten Allah-u Teala arkasında fanzur keyfe kâne akıbetül mufsidin. Şimdi bak bakalım bu fesatçıların sonu ne oldu diye söylüyor. İşte şimdi e, o peygamberlerin peygamberliğinin kabulüne kabulünü Cenab-ı Hak bu tür belgelerle sağlamış. İşte Salih Aleyhisselam'ın devesi var. Başka? İsa Aleyhisselam'ın ölüleri diriltmesi var. Ondan sonra bir kuş heykeli üfledikten sonra onun uçması var. Yalnız bütün bunların tamamı o peygamberlerin istediği zaman olan şeyler değildir. Kendisinden mucize istendiği zaman Allah'ın emriyle olan şeylerdir. Mesela bunu örnek olarak şey verelim. Bu e, Musa Aleyhisselam'ın yaptığının büyü olduğunu söylüyor ya şey. Firavun bütün büyücüleri topluyor, onlar atıyorlar. Musa Aleyhisselam korkup kaçıyor. Allah-u Teala orada ne diyor?
La tehaf inneke entel âlâ değil mi?
Korkma diyor. Galip gelecek olan sensin. Sen elindeki değneği at diyor. Yılana dönüşecektir. Yani şimdi mesela orada Musa Aleyhisselam şunu diye demiyor. Bu çok çok önemli bir şeydir. Beyler siz ne yaparsanız yapın. Biraz sonra ben değneğimi atacağım, yılana dönüşecek. Bunu diyemiyor. Çünkü bu Musa Aleyhisselam'ın elinde bir olay değildir. Ayetin nerede?
Taha suresi altmış yedi altmış sekiz.
Evet, yirminci sure altmış yedi altmış sekizinci ayetler. Burada diyor ki فَاَوْجَسَ ف۪ي نَفْسِهِ خِيفَةً Musa. Musa içinde bir korku duydu.
Yani şimdi siz kendinizi Musa Aleyhisselam'ın yerine koyun. Oradaki şeyden hani bilseniz ki ben değneğimi attığım zaman bunların değneklerini yutacak. Korkar mısınız? Korku çeker misiniz? Ne yapar? Gülersiniz orada değil mi? Sen, siz atın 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 daha var mı? O da gelsin. Ama Musa Aleyhisselam bak peygamberlerin hiçbirisi olağanüstülük peşinde değildir. Bu son derece önemlidir. Onun için Musa Aleyhisselam içinde bir korku duydu. Kulna la tehaf. Dedik ki korkma. İnneke entel ala, sen en üstün olansın. Şimdi çünkü peygamberlerin tamamı bir beşerdir. Hepsi hepsi halkına demiştir ki Estağfirullah innemâ ene beşerun mislukum. Ben tıpkı sizin gibi insanım, başka bir şey değilim. Yuha ileyhi, ama bana vahiy geliyor. Nedir? Ben Allah'ın elçisiyim. Allah bana sözlerini söylüyor, onları size iletiyorum. Bunda da böyle olağanüstülük yok aslında. Cenab-ı Hak beni size elçi olarak gönderdi. Elçi olduğumun da belgesini verdi. O kadar. Ee, ve elqi mâ fî yemînik diyor. Allah emrediyor. Mesela Musa demiyor ki beyler şimdi ben de elimdekini atacağım, şu olacak demiyor. Bu basit gibi gelebilir ama son derece önemli bir ayrıntıdır. Yani az önce okuduğumuz ve mâ kâne li rasûlin en ye'tiye bi ayetin illâ biiznillah. Neredeydi hatırlıyor musunuz o ayetin yerini? Sen o şu şeyden bir bak bakalım. Bizim Tarikatçılığa Bakış kitabında bunların hepsi var ama onu yanımıza almayı unuttuk galiba. <clears throat> En ayetin numarasını tespit açısından. Hiçbir Resul Allah'ın izni olmadan, onayı olmadan bir belge getiremez. Allah onaylayacak, eline vermek, verecek. İşte yani tıpkı şey gibi Suat Hoca, yani o bilgili makam kişinin eline bir belge vermeden o kişi sana bir belge getirebilir mi? Yaparsa ne olur? Sahte, sahte belge olur.